Örnek vereyim, birden fazla eşle evlenmek isteyen erkeklere sapık, tecavüzcü gibi bakış açıları var insanlar arasında. İşte bu toplumun Allah'ın helal kıldığı bir şeyi haram kılma konusundaki bir örneğidir. Ve bu Müslümanlar arasında da yaygınlaşıyor maalesef. Gerek hocalar, gerek kadınlar ve gerek de bazı Müslümanlar arasında da yaygınlaşıyor. Kardeşler, bu büyük bir fitnedir. Vallahi bu Allah'ın hükmünü beğenmemektir. Bugün insanlar kaş yapalım derken göz çıkarıyorlar. Mesela örnek vereyim. Ya işte kadınların hakları diyerek diyerek çoklu evliliği teşvik etmemek adına, kadınların haklarını savunmak adına neredeyse Allah Azze ve Celle'nin helal kıldığı şeyi haram kılacaklar. Neredeyse diyorum, bakın dikkat edin. Neredeyse dememin sebebi nedir? Düşüyorlar bazıları çünkü. Bazıları düşmüyorlar ama bazıları maalesef düşüyorlar. Kadınları düşünün. Böyle bir toplumda diyelim ki bir tane Müslüman dedi ki ben evlenmek istiyorum. Kadının kötü düşünmesine gerek yok. Hemen çevredeki insanlar sağdan soldan gelen haberlere göre kadın zaten otomatikmen ben bunu kabul etmem, ben bunu istemem, böyle şey mi olur, bu zamanda mı olur diyerek tepki göstermeye başlar. Kardeşler, bu da yine Allah'ın helalini haram kılma konusunda Allah muhafaza bir örnektir. Bugün çevrenizde duymuşsunuzdur. Toplum arasında yaygındır. Araplarda yaygındır. Bu toplumda da ben duymuşum. Siz de duyarsınız. Derler ki kadınlar, git zina yap ama benim üzerime kuma getirme. Ne demek bu? Git zina yap, benim üzerime kuma getirme ne demek biliyor musunuz? Yani haram helaldir. Tam tersi helal de haramdır demek istiyor. Yani sen benim üzerime kuma getirme, ben bunu sana yasaklıyorum. Ama git zina yap. Ne yapıyorsan yap. Bunu bırakın kadınlardan, bazı bu batıl olan cemaatlerde bazı hocaların böyle fetva verdiğini duydum kardeşler. İkinci, üçüncü evlilik yapmak isteyen bir şahsa şunu söylemişler. Yani düşünün, adamın hanımı sakat, durumu kötü, ihtiyacını karşılayamıyor. Demiş ki gitsin ihtiyacını farklı yollarla karşılasın ama sakın evlenmesin. Şimdi bu nedir kardeşler? Bu Allah'ın teşrilerinde oynamak değil midir? Allah'ın helalini haram, haramını helal kılmak değil midir yani? Allah için elinizi vicdanınıza koyun ve siz de düşünün. Ve ikinci bir mesele ise cihat meselesi kardeşler. Allah Azze ve Celle cihadı müminlerin üzerine farz kılmıştır. Bu apaçık Kur'an'ın birçok yerinde geçen bir hükümdür. Ancak bazı insanlar cihadı kabul etmemek adına veya yapamadığı için bu ayetleri eğip büküyorlar. Veya ne diyorlar? Bu zamanda cihad olmaz diyorlar. Bu da Allah'ın farz kıldığı, helal kıldığı bir şeyi kabul etmemek, Allah'ın hükümlerini beğenmemektir.
Bu da yanlış bir şeydir. Sen yapamıyor olabilirsin arkadaş. Yapamıyor olabilirsin. Ben yapamıyorum de ama Allah Azze ve Celle bütün müminlere farz kıldı. Herkesin yapması lazım de. Onu gidip 1400 sene önceye sıkıştırma deme. O o zamandaydı, bu bu zamandaydı deme. Nasıl ki bir adam derse ki bu zamanda namaz olmaz derse icma ile hepiniz dersiniz ki kafir olur. Bir adam bu zamanda cihat olmaz derse kafir olmaz mı yani? Yine kafir olur. Günümüze yansımasını düşünün yani. İnsanlar maalesef Allah'ın helallerinde, haramlarında sürekli böyle oynuyorlar diyebilirim.
Sevgili kardeşlerimiz, tevhid davetinin daha çok kitleye ulaşmasına vesile olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.